Evet, herkese merhaba. E, bugünkü videomuzda bir arıza teşhis e, ve tedavisi ile ilgili e, çekim yapacağım. E, aracımız iki bin on üç model Audi A sekiz. Evet, gördüğünüz gibi kafalık birimleri de var. Aracımızda e, multimedya e, versiyonu olarak kontrol ettiğimizde M M I üç G Plus olduğunu görüyoruz. E, aracımızın sonuna gelecek olursak medya tuşuna, yani kaynak seçimine geldiğimiz zaman hiçbir kaynak seçemememiz, S D'den bir şey izleyemememiz, hard diskin çalışmaması, Bluetooth'tan müzik dinleyemememiz, yani medya slotunun tamamen devre dışı olması, sadece radyoyu kullanabilmemiz. Medyayı aldığımızda bu şekilde kuruluyor deyip bekliyor. Şikayetimiz bu. Cihazımızda fiziksel kontrolde hard diski dinlediğimizde kafa, kafa vurduğunu tespit ettik. Tık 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 diye hard disk kafa vurma sesi veriyor. Tabii ki biz bunu bu şekilde basit bir yöntemle değil de e, diagnostik e, yöntemlerle e, bakacağız. Önce aracımızın mühendislik menüsüne giriyoruz. Ve hard disk gerçekten arızalı mı onu görmek istiyoruz. Burada hemen önce bir D T C, yani arıza kontrollerine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Drive Mechanical Error, yani sürücü mekanik arıza diye arıza attığını görüyoruz. Ee, bunun dışında hard diskimizin direkt bilgilerini gö- görebileceğimiz menüye geçiyoruz. H D D. Evet, gördüğünüz gibi H D D modelini görmüyor. Versiyonunu görmüyor. H D D'nin adını görmüyor. Ve hiçbir özelliğini görmüyor. Bu bizim artık hard diskin bozuk olduğuna kanaat getirmemize yeterli. Yanımızda bir tane hard diskimiz var. Birazdan e, buradaki birimimizi sökeceğiz ve hard disk değişiminden sonra e, bu cihazın problemini çözeceğiz.
Evet, Audi A sekiz iki bin on üç model aracımızda M M I cihazımızın hard disk arızası vardı. Biraz önce göstermiştim. E, cihazımızın hard diskini değiştirdik. Şu anda gördüğünüz gibi medya kaynaklarına geçiş yapabiliyoruz. Jukebox'ı vesaire, e, görüntüleyebiliyoruz. Biraz önce hard disk, e, değişmeden önce, e, bu bölüm, e, sürekli devre dışıydı. Şimdi Bluetooth'tan müzik dinleme özelliği vesaire hepsi, e, devreye, e, girdi. Ve yine, e, mühendislik menümüzden de hard diskimizi kontrol edelim. Evet, mühendislik menümüzü açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi artık hard diskimizin seri numarasını, modelini vesaire görüntüleyebiliyoruz. Yani hard diskimiz artık çalışıyor. Cihazımız arızası giderilmiş oldu. Bu Audi birimine teslim edildiğinde, yani Audi yetkili servise teslim edildiğinde bu cihazı komple değiştirip çok yüksek bir maliyetle karşılaşmanız söz konusu olacaktı. Ama sorunu profesyonelce tespit edip, e, onarımını da gerçekleştirdik. Biraz sonra da harita kurumu, kurulumunu, Türkiye haritası kurulumunu yapacağız. Cihazımızın aynı şekilde arkadaki monitörlerimizin de haritaları çalışacaktır. Çünkü arkada ikinci bir, e, gördüğünüz gibi M M I birimi var. Bu cihaz A sekiz, araç A sekiz Long olduğu için ekstradan monitör arka eğlence paketi sipariş verilmiş. Rear Seat Entertainment paket. Dolayısıyla ön arka komple, e, kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet, tekrardan merhaba. Cihazımızın arızalı hard diskini değiştirdikten sonra cihazımızı işletim sistemi güncelleme işlemine başladık. Bir sonraki adımda da navigasyonun kurulumunu yapacağız. Bu tarafı güncellerken arka tarafı da güncelliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaki monitörlerimiz de, e, de görüntülenmekte. Burada da ikinci bir birim var. Onun da güncellemesi aynı şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki videoda da navigasyon kurulumunu göstereceğim. Evet, tekrar merhaba. Cihaz işletim sistemi güncellemesini, yani software güncellemesini tamamladık. Şimdi ise harita, e, yüklemesi yapıyoruz. Yine arkadaki birimimizde de aynı şekilde, e, yükleme devam ediyor. E, harita yüklemesinden sonra nasıl çalıştığını sizlere göstereceğim.
A sekiz Long araçtan merhaba. Şu an kurulumlarımızı tamamladık. Arka eğlence paketimizde video izleyebilme. Ön tarafta gördüğünüz gibi dahili hard diskten video izleyebiliyor. Tabii cihazımızın navigasyon kurulumunu size e, gösterecektim. Hemen gösterelim. Navigasyonumuz kuruldu. Şu anda her iki monitörde de gördüğünüz gibi aktif.